Obez arkadaşlarım. Anne sana niye nur indi şu an? Denize al- <laughs> Denize alamıyorum.
Bana nur indi.
Biz şu an e, Stuttgart'a doğru yola çıkıyoruz. Çok heyecanlıyız. Yılbaşını e, nasıl geçireceğiz acaba? Üç kişi, dört kişi böyle. Afiyet olsun Deniz.
<laughs> Ya görmedin ya. Frankfurt için gelmiş bir de teyze ya.
Yemin ederim.
İnanılmaz.
Bir tane kadın böyle şey yapıyor.
Geçmeyelim mi diyor. Böyle, böyle yapıyor.
Dibimizde bitti falan.
Geçmeyelim mi?
Ay. Hadi bir önce gidelim.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Nerede Deniz? Deniz görünmüyor. Şu an güvenlikten geçtim ama e, Deniz ve Ali maalesef henüz geçemedi. Onları şimdi beklerken buradan e, valizleri alıp e, onları öyle bekleyeceğim. Çünkü e, çok yoruldum. Bayağı uzun bir kuyruktu. Daha bekleyemeyeceğim. Şu küçücük bilete on iki euro verdik üç kişi. Bununla sınırsız gidebiliyormuşuz grup olarak.
Gençler size şeyi dağıtın.
Ama bir gün.
Aynen, bir gün sürecek.
O ne? Bozuklukları.
Sadece bir gün. on iki euro üç kişi.
Erasmus'tan kalma.
Tam on dokuz dakika bekleyeceğiz. on dokuz dakika. Ne düşünüyorsun Ali bu konu hakkında?
Ne diyebilirim ki? Yani Yeni Kapı metro ile burası aynı sayılır.
Aynen, şu an on dokuz dakika boyunca bekliyoruz Flughafen Messe durağında. Yemek yiyecek yer bulursak eğer. Of, çok soğuk, tipime bakar mısın? <laughs> Krem güneş gözlüğü. Bu halde şu an Almanya.
Şurası nasıl? Beğendiniz mi? Bakın bakayım.
Şu an
Olur olur. Gideriz.
e, fiyat ortalama bir şey galiba.
Aynen, fiyat ortalaması.
Okey. Götür, ne kadar? Yolculuğum yedi dakika diyor.
yedi dakika.
O zaman gidelim bence. <laughs> Ay çok soğuk şu an, donuyorum.
Tamam, yol bakıyorum şimdi.
Hareket edelim.
Gidelim artık.
Varsa bulalım geri.
Hem karnımız aç hem yorgunuz. Ama şu an eve gitmeden önce dedik ki bir şeyler yiyelim ve öyle gidelim.
Buyurun.
İleriden sola mı? Tamam. Hadi bakalım.
Gibi değil ya.
Aynen öyle.
Çok mutsuzsun değil mi bu konuyla alakalı?
Ah ah.
Mükemmel, mutsuzum ya.
Ah neler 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 çektim.
<laughs> Dertleniyor şu an.
Ses yok.
Şu an dertleniyor.
Türk kızları kahvesi, kahvesini çekiyorsun orada.
Çıt yok. Bir tek biz konuşuyoruz.
Çıt yok, gürültü yok, korna yok. Hani temiz falan, yerde <laughs> çöp yok. İnanılmaz ya.
You must be missing me so bad. When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Oh, you're the one that I need. Let's just take it slow and just breathe. It's not easy, you know, you know, but it makes us feel alive. So we go with the flow. Just love me harder, have no mercy on me. Just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder. If you're loving me. Can I, can I tell you what?
Christmas Market'a giriş yapılıyor. Hadi bakalım.
Tell you what I want. Can I, can I tell you what I need? Just love me harder. Have no mercy on me. Just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me. Tell me louder. If you're loving me. Just love me harder. Have no mercy on me. Just tell me louder.
Burası gençler Şi, Schiller, Schiller.
Schillerplatz.
Ya Schillerplatz ya Schillerplatz ya.
Ya kuş sesleri çok tatlı.
O zaman Karlsplatz'a devam ediyoruz.
Hadi ediyoruz. Biri sağımda, biri solumda. <laughs> Şu an kahvaltı için bir bakeraya geldik ve yine adını asla telaffuz edemediğim milyon tane tatlı şey alarak <laughs> güne başladım. Ay çok heyecanlıyım. Ve oldukça da açım şu an. Hepsini yiyeceğim. Almanya'nın muhteşem hamur işleri, tatlıları, tuzluları ve fiyat olarak müthiş uygunlukları gerçekten kilo almaya birebir. Johanneskirche ya da nasıl okunuyorsa öyle bir kilise ve inanılmaz güzel bir manzarası var şu an buranın. Şehir merkezinden yürüyerek yirmi dakikada gelebiliyorsunuz ya da bizim yaptığımız gibi iki durak e, metroya binip de gelebilirsiniz.
Şimdi biz e, Strasbourg'a gideceğimiz otobüsü aradık fakat e, zor uğraşlar <laughs> sonucu bulamadık çünkü e, harita hiçbir şekilde çalışmadı falan tüm gün. Ama e, sonra Deniz dedi ki ya biz bunu yapabiliriz, neden e, bilete para bayılalım, neden işte e, araca para bayılalım falan. Sonra aradık ve yolumuzu bulduk. Şimdi Kornwestheim yönünde S beşe bineceğiz, S-Bahn.
Deutschland.
Ee, onunla da işte otobüs durağına varacağız. O da e, Bahnhof bir şeydi, unuttum şimdi. Sonra yaklaşık üç saatlik bir yolculuktan sonra Fransa'ya varacağız.
Nordbahnhof.
Aynen, şu an Nordbahnhof'ta indik değil mi?
Nordbahnhof.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go.
Bilmiyorum ama e, garip bir yere girdik. Otopark mı garaj mı neyse. Ve hani sadece böyle karanlık yeşil bir ışık var <laughs> üstümüzde.
Daha gideli beş dakika olmamıştır yani.
Etraf. Şöyle göstereyim şuraya da bak. Karanlık bir yere girdik. Şoför indi. Biz buradayız.
Arabayı yıkamaya karar verdi şoför.
Ve <laughs> bir saat falan sadece yol. Yani neden şu an böyle bir durduk falan. Biz sanıyoruz ki tuvalet molası <laughs> vereceğiz. Ya maalesef öyle bir şey olmadı şu an. Amacımız sadece Colmar'a gitmekti yani. Sadece Colmar'a <laughs> gitmek istedik. Ölmek istemedik. Şimdi etrafı da çekeyim de. Ne kadar korkunç bir yerde olduğumuzu görüyoruz.
Bence beş dakika sonra yıkarken çek.
Mezba falan yani şu an. Yıkar, <laughs> yıkayacak mı gerçekten? Deniz arabayı yıkayacağını iddia ediyor. Ama arabayı yıkayacaksan ya çok saçma. Niye biz varken? Çok mu acilmiş hani?
Nereye gitti bir de onu da anlamadım.
Çok enteresan şeyler oluyor.
On numara yağ koyacak.
Yağ mı koyacak?
Yağ mı koyacak?
Ha.
Araba yağı değiştirmek için mi durduk?
Bilmiyorum, yağ ekleyecek herhalde veya bir şeyler karıştıracak.
Şu an çok enteresan teoriler söz konusu.